Kahramanmaraş'ta çadırda yaşayan 220 depremzede aile, Gaziosmanpaşa Belediyesi'nce 12 Şubat Yaşam Merkezi'nde oluşturulan konteyner eve yerleştirildi. Çadır kentlere yerleştirilen aileler, Gaziosmanpaşa Belediyesi tarafından hazırlanan yaşam merkezindeki konteyner evlere taşındı. Aileler içerisinde mutfak, banyo ve lavabo bulunan, çadırlara göre daha konforlu olan konteyner evlerde yaşamaya başladı. Konteyner kentte sosyal ve spor alanları, çocuk parkı, kreş, mescit, misafirhane, sağlık merkezi, çamaşırhane ve yemekhane de bulunuyor.
Çıktı. Dün akşam aradılar, konteyner çıktı diye. Bugün kayıt olmaya geldik buraya. Çadırdan daha güzel, daha konforlu. Yaşam alanları güzel. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden. Bütün yardım elini uzatan herkese teşekkür ediyoruz.
Gaziosmanpaşa Belediyesi Fen İşleri Müdürü Volkan Özge, konteyner kent inşa ederek depremzede ailelere teslim ettiklerini söyledi.
Çok yorulduk, çok çalıştık ama onların o güler yüzünü görünce gerçekten çok motive olduk. Güzel bir çalışma yaptığımızı anladık. Artık rahat rahat da uyuyabiliyoruz <laughs> son 1-2 gündür. Burada 220 tane konteyner getirip onların altyapıları, üst yapıları, yaşam alanlarını oluşturduk. Her konteynerin içerisine yatacak ve günlük ihtiyaçları giderecek malzemeler temin ettik. Ranzasından buzdolabına, ısıtıcısından vantilatörüne, mutfak eşyalarına kadar. En son teslim ederken de vatandaşlarımıza gıda yardımı, hijyen paketleri, giysileri, pijamaları, her şeyini de teslim ettik. O şekilde yaşam alanı başladı. Ekstra olarak da burada çamaşırhane, sağlık ocağı gibi, hastane gibi bir alan, mescidimizi yapıyoruz. Çocuk oyun alanları inşa ettik. Güzel olsun diye her tarafa çiçekler, ağaçlar diktik. Çöp kovalarımızı yerleştirdik. Yani vatandaşlarımız için, depremzedeler için inşallah güzel bir alan yapmış olduğumuzu düşünüyoruz. Güle güle de kullansınlar.